Kanal T ekranlarından merhabalar sevgili izleyiciler. Kadim Sokaklar'ın bu bölümünde Girne tepelerinde bulunan hem tarihiyle hem doğasıyla insanı büyüleyen Bellapais Manastırı'nı ve çevresindeki tarihi dar sokakları birlikte adımlıyoruz. Kadim Sokaklar başlıyor.
Burası Bellapais. Kuzey Kıbrıs'ın dağ yamacına yaslanmış, zamanın biraz yavaş aktığı bir köy. İlk adımı attığım anda taş sokakların sesini duydum önce. Sanki yüzlerce yıl önceden fısıldayan bir anı gibi yankılanıyor ayaklarımın altında. Ve evler, taştan örülmüş duvarlarıyla, beyaz badanalı, begonvillerle örtülü pencereleriyle geçmişin zarif bir tebessümü gibi karşılıyor beni. Her sokak başka bir hikayeye çıkıyor gibi. Birinin kapısı aralık, içeriden kekik kokusu geliyor. Bir başkasının avlusunda limon ağacı gölgesinde oturan yaşlı bir çift sessizce zamanla sohbet ediyor. Ve tabii ki manastır. Bellapais Manastırı. on üçüncü yüzyılda inşa edilmiş, gotik taşları hala dimdik ayakta. Duvardaki her oyuk, her çatlak zamanın zarif birer imzası gibi. Burada insan sessizliğin içinde çok şey duyar gibi oluyor. Geçmişin ayak seslerini, rahiplerin dualarını, belki de sadece rüzgarın eski duvarlara anlattığı sırları. Bu köyde her şey yavaş ama o yavaşlık bir ağırlık değil. Tam aksine ruhu hafifleten bir şey. Zamanın elini biraz gevşettiği, insanın kendi sesini tekrar duyabildiği bir yer burası. Bellapais sadece bir köy değil, bir hatırlayış aslında. Kendi içimize doğru sessizce yapılan bir yürüyüş gibi. Yukarıdan manzara da muazzam bu arada. Girne ayaklarının altında, deniz masmavi. Hele bir de akşamüstü buradaysan, güneş dağın arkasına geçerken köy yavaş yavaş sarıya bürünüyor. Öyle bir ışık düşüyor ki taşlara, sanki her şey altın tozuna bulanmış gibi.
Bellapais öyle bir yer ki sadece bakmıyorsun, hissediyorsun. Yani yürüyorsun ama geçmişte seninle yürüyor gibi. Duygusal mı? Biraz evet. Ama sahici bir duygu bu. İnsanın içinde bir dinginlik bırakıyor. İyi ki geldim diyorsun ve galiba bir gün yine gelirim diyorsun içinden sessizce.
Girne'nin hemen yukarısında Beşparmak Dağları'nın eteklerinde saklı kalmış tarihi bir hazine Bellapais Manastırı. Buranın tarihi sekiz yüz yıl öncesine kadar dayanıyor. Yani on üçüncü yüzyılda inşa edilmiştir. O dönem burada yaşayan Fransız keşişleri tarafından inşa edilmiştir ve bu arkamda görmüş olduğunuz muhteşem ihtişamlı yapı her detayıyla Fransız gotik mimarisinin izlerini taşır. Bellapais Manastırı bir kapı ve ön avluyla başlar. Kapının kulesi daha sonra yapılmıştır. Bu avlunun öteki ucundaki kilise manastırın günümüze en iyi durumda ulaşmış kısmı olup on üçüncü yüzyıldan kalmadır. Ön yüzünde görülen İtalyan üslubundaki freskler daha sonra on beşinci yüzyılda yapılmıştır. Manastırın ortasında çevresi revaklı bir avlu bulunmaktadır. Bir köşede üst üste duran Roma döneminden kalma iki mermer lahit bir zamanlar rahiplere lavabo vazifesi görmüştür. Lahitlerin arkasındaki kapıdan yemekhaneye geçilir. Kapının mermer üst sövesinin üzerinde sırayla Kıbrıs, Kudüs ve Lüzinyan krallıklarının armaları asılıdır. Gündüz deniz tarafındaki altı büyük ve doğu duvarındaki gül pencereden ışık almaktadır. Papazlara yemek yedikleri sırada vaiz vermek için kullanılan kürsü hala yerinde durmaktadır. Batı duvarındaki kapı alt kattaki mutfak, mahzen ve tuvaletlere inen merdivene açılır. Orta avlunun doğusunda rahiplerin iş yerleri ve meclis odası yer almıştır. Manastırın idari işleri meclis odasından yürütülürdü. Gotik taş işçiliğinin başarılı örnekleri kabul edilen dış kabartmalarının arasında sırtında bir merdiven taşıyan adam, iki deniz kızı arasında bir adam, kitap okuyan bir kadın, iki vahşi hayvanın saldırdığı bir adam, tesbihli bir kadın, dallarında bir kedi ve bir maymun olan armut ağacının altında kalkanlı bir adam, pelerinli bir rahip gibi figürler göze çarpmaktadır. Meclis odasının ortasındaki sütunun erken dönem bir Bizans kilisesinden geldiği sanılmaktadır. Rahiplerin yatakhaneleri çalışma odalarının üst katında yer almaktaydı. Yine üst katta ve kuzeybatı köşesinde küçük bir hazine odası vardı.
Bellapais Manastırı tabii ki sadece tarihi dokusuyla değil sevgili izleyenler, bu muhteşem Akdeniz manzarasıyla da çok ünlü bir nokta. Buradan Girne'yi kuş bakışı olarak izleyebiliyorsunuz. Fotoğraf severlerin ve gezginlerin de uğrak noktası. Ve burası da Bellapais Manastırı'nın yemekhane bölümü. Zamanında tabii ki Fransız keşişleri burada yemek yiyorlardı. Günümüzde ise arkamda görüyorsunuz, burası bir etkinlik merkezi haline gelmiş. Çeşitli etkinlikler ve müzik dinletileri burada düzenleniyor. Tabii ki bu tarihi atmosferde bu şekilde bir etkinliğe katılmak da çok keyifli oluyordur açıkçası, özellikle akşamları. Bu muhteşem Akdeniz manzarasına karşı gelip burada keyifli vakit geçirebilirsiniz. Bellapais Manastırı'nın her bir köşesi ayrı bir güzellik taşıyor sevgili izleyiciler. E, durup günün yorgunluğunu atabilirsiniz, muhteşem doğanın tadını çıkarabilirsiniz ve bu manzaraya karşı e, etrafta bulunan kafelerde bir şeyler içebilirsiniz. Hatta burası yeni evlenen çiftlerin de uğrak noktalarından biri, çünkü düğün fotoğrafçılığı noktasında da en çok tercih edilen önemli mekanlar arasında. Burası Bellapais Manastırı'nın avlu kısmı, oldukça geniş ve ferah bir yapısı var. Ee, yüksek revaklar ve bu şekilde kemerlerle süslü, tamamen Fransız gotik mimarisini buram buram yansıtıyor sevgili izleyiciler. Arkamda şu anda bir etkinlik hazırlığı var. Burada çeşitli festivaller düzenleniyor zaman zaman. Yaz aylarında e, Girneliler, e, turistler ya da Kıbrıs'ın farklı yerlerinden gelen insanlar bu tarihi atmosferin içinde hem e, bu tarihin tadını çıkarıyor, hem doğayla iç içe vakit geçirmiş oluyor, hem de eğlencenin tadına doyasıya varıyor. Burası Bellapais Manastırı'nın meclis odası. Günümüzde bu şekilde tarihi kalıntılarla dolu ve gördüğünüz gibi tarihe meydan okuyor. Buram buram yaşanmışlık, tarih ve insanlığın izlerini taşıyor efendim.
Ve meclis odasının yan tarafında da dershane olarak kullanılan bölüm bulunuyor ve burası da yine günümüzde taş kalıntılarıyla dolu, buram buram tarih kokuyor ve hala ayakta görülmeye değer bir nokta. Bellapais Manastırı'nın üst katına çıkan merdivenler oldukça dik ve dar bir şekilde dizayn edilmiş. Merdivenler aşınmış, adeta zamana meydan okuyor. Şimdi yukarı çıkıyoruz ve muhteşem manzarayı sizlerle buluşturacağız. Evet, şu anda Bellapais Manastırı'nın üst katındayız. Arkamda muhteşem bir Beş Parmak Dağları manzarası var. Tabii ki Akdeniz stilini yansıtan evlerle çevrili, dağların eteklerinde muhteşem evler var. Ve e, manastırın üst katının diğer tarafındaysa harika bir Akdeniz manzarasıyla karşılaşıyorsunuz. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Sevgili kameraman arkadaşım İlker de bana eşlik ediyor. Evet, manastırın üst katını detaylı bir şekilde sizler için görüntülüyoruz ve geziyoruz. Gelen misafirler bol bol fotoğraflar çekiliyorlar ve bu tarihi atmosferin tadını doyasıya çıkarıyorlar efendim. İşte burası da Bellapais Manastırı'nın en büyüleyici manzaraya sahip noktası. Alabildiğine masmavi Akdeniz manzarası. Tabii ki yemyeşil doğayla bütünleşiyor ve ahenkle dans ediyor. Aynı zamanda tabii ki şöyle sol tarafımda da manastırın tarihi izleri var. Fransız gotik mimarisinin buram buram yansıtıldığı, izler taşıdığı taş duvarlar. Diğer tarafımda da tadına doyum olmayacak muhteşem deniz ve Girne manzarası.
Bellapais Manastırı'na geldiğinizde mutlaka bu tarihi atmosferde, etrafta bulunan otantik kafelerde bir Kıbrıs kahvesi için derim. Biz de ekip arkadaşlarımla birlikte şimdi mis gibi kahvenin tadına bakıyoruz efendim. Bellapais'le ilgili neler söylemek istersiniz? Burası nasıl bir yer?
Bellapais şimdi turistik yerdir. Kıbrıs'ın e, vazgeçilmezlerinden bir yeri Bellapais Manastırı. Dünya genelinde tanınan bir yerdir. Turistlerle ziyaret edilir burasını. İşte Almanlar geliyor, İtalyanlar, Belçikalılar, Rum tarafından gruplar geliyor buraya. Yani çok güzel bir yer ve tavsiye ederim, herkesin gelmesi gereken bir yerdir Bellapais. Yani bu şekilde.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
<laughs> Bellapais'i nasıl buldunuz? Buraya turist olarak geldiniz herhalde.
Her sene geliyoruz zaten.
Öyle mi?
İnanılmaz güzel, çok muhteşem. Büyülü bence. Gayet güzel.
Evet, çok ihtişamlı, büyüleyici bir manzarası da var.
Evet, büyüleyici. Çok beğeniyorum.
Hem tarih hem doğa birlikte.
Evet, çok da çok güzel fotoğraflar çekiyoruz.
<laughs> Evet, kesinlikle. Her köşesi ayrı güzel değil mi?
Muhteşem. Her şeyi çok güzel. Zaten ben Kıbrıs'ı inanılmaz derecede çok seviyorum. İkinci yuvam gibi. Her sene geliyorum. Bir sefer, iki sefer kafamıza esip geliyoruz.
İyi yapıyorsunuz. Çok güzel, huzurlu, dingin bir yer.
Çok, çok kafa dinliyoruz. Evet, İstanbul kalabalığından kaçıp burada dinleniyoruz.
Öyle mi? İstanbul'dan geldiniz.
Evet.
<laughs> Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. İyi gezmeler o zaman.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz Bellapais'le ilgili? Burada mı yaşıyorsunuz?
E, vallahi Bellapais güzel bir köy. Bak karşıda manastırımız var. Herkese tavsiye ederim gelip görsün.
Hı hı.
Buraya tatile gelsin. Burada restoranlar var, kafeler var. Yani adaya gelen yabancı turistler mutlaka her gün bu manastırı gelip ziyaret ediyorlar. Onun için burası çok güzel bir yerdir. Türkiye'den de misafirlerin gelmesini isterim.
Siz en çok ne yönünü seviyorsunuz buranın? Ee, kültürel yapısı, insanları, sosyal yapısı nasıldır Bellapais'in?
Bura insanlar olsun,
Ne gibi gelenekleri vardır?
insanlar olsun, kültürel yapısı olsun, evlerin güzelliği. Burada hiç e, diğer bölgelerde olduğu gibi evler yıkılmadı.
Hı hı.
Aynı şekilde korunma altındadır. Ve trafik de fazla yoktur. Sakin bir yerdir bulunduğumuz bölge.
Kafa dinlemek isteyenler için uğrak nokta diyebiliriz o zaman.
Evet, evet, evet. Her şey...
Zaten evler de Akdeniz mimarisini yansıtıyor.
Buyur.
Akdeniz mimarisini yansıtıyor evlerde.
Evet, aynen, aynen, bravo. Evet, doğru. Ve bir de bizim burası, benim çalıştırdığım iş yeri burası. Dut Ağacı Kahvesi. Herkes memnundur. Ben orta direk. En uygun fiyatlar bende.
Evet, fiyatlar uygundu gerçekten.
Evet.
Buraya gelmek isteyenler varsa Bellapais Manastırı'na kesinlikle biz de tavsiye ediyoruz.
Herkesi beklerim. Türk kahvesi elli T L.
Zaten kahvenizin tadına da baktık.
Evet. Çok teşekkür ederim.
E hemen zaten yanınızda Bellapais Manastırı efendim.
Afiyet olsun. Evet.
E, diğer tarafta da Beşparmak Dağları manzarası. Püfür püfür değil mi?
Aynen, aynen. Ve yeni açılan restoranlarımız da var karşıda.
Bol oksijenli.
Burada taverna olan restoranımız var Huzur'a. Çok güzel burası yani.
Kafeler var. Yani herkesi bekleriz.
Evet, yani gelen misafirler hem yemek yiyebilirler, bir şeyler içebilirler.
Tabii tabii tabii.
Çok güzel vakit geçirebilirler.
Fiyatlar da uygundur gerçekten yani burada. Herkes gelsin, bekleriz.
<laughs> Peki, teşekkür ederiz. Bellapais Manastırı'nın çevresinde arkamda görmüş olduğunuz gibi birçok kafe ve restoran bulunuyor sevgili izleyiciler. Geldiğinizde isterseniz bir yorgunluk kahvesi için, isterseniz gün batımı eşliğinde muhteşem bir akşam yemeği yiyin, artık size kalmış efendim. Tadını çıkarın bu güzelliğin. Evet, Bellapais Manastırı'nın hemen karşısında böyle irili ufaklı dükkanlar yer alıyor sevgili izleyiciler. O dükkanlardan biri de bu şekilde Aktar Dükkanı. Beyefendi de bu dükkanın işletmecisi. Efendim merhabalar.
Evet. Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkürler. Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Cevdet Bilgin. Bu dükkanı işletiyoruz. Bir on yıldır aşağı yukarı on, on bir yıldır.
Maşallah bayağı olmuş.
Ürünlerimiz hep, bakın bu sabunlarımız el yapımı.
Evet, avokado sabunu, eşek sütü sabunu.
Tabii tabii. Bak, bakın şöyle. Bu sembolümüz, bu lavanta sabunu. Bu sabunlar dünyanın hiçbir yerinde yoktur böyle bu şekilde.
Bunları siz kendiniz mi yapıyorsunuz?
Tabii benim kızım yapıyor.
Hı hı.
Hı.
Çok güzel. Yapımı da meşakkatli aslında, sabır isteyen bir iş.
Tabii tabii bu, bu mozaik gibi işleniyor bu ağaç resmi bak.
Yani farklı renk sabunlar böyle minik minik parçalara ayrılıyor. Sonrasında bu şekilde motifler çıkarılıyor sabunların üzerinde.
Evet. Evet, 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 evet.
Gerçekten çok güzel bir işçilik, emek.
Evet, evet, evet.
Elinize sağlık diyelim. Başka neler var? Safran var.
Buranın pastellisi bu. Keçi boynuzu pekmeziyle yapılıyor.
Evet. Kıbrıs'ın meşhur pastellisi var.
Evet, evet. Böyle baharat setleri.
Safran özellikle dikkatimi çekti.
Evet, evet.
Pahalı da bir baharat.
Evet, evet, evet.
Değil mi? Bulunuyor sizde.
Evet. Kantaron yağımız var. Bir de ilk defa ilk defa Kıbrıs'ta kantaron kremi yaptık.
Tamamen sizin üretiminiz.
Bu tabii tabii bu, bu kantaron kremi içinde bal bal var, bal mumu var.
Ne işe yarıyor?
Kıp, Kıbrıs zeytinyağı bu yüzlerce e, şeye araza e, tedavi sağlıyor. Bakın şuradan okuyalım.
Cilde çok iyi geliyor.
Bakın bir on on beş tane faydasını okuyalım. Yara tedavisi, yanık tedavisi, hücre yenileme, kanayan yarayı durdurma, uçuklar, uçuk tedavisi, saç çıkarma, hemoroid tedavisi, kas eklem ağrıları için, baş boyun tutulması ağrılar için, cilt tahrişleri, sivilce tedavisi, pişik tedavisi, eksemalar, böcek ısırıkları, arı sokması, iltihap kurutma, sinir sıkışması, ameliyat yaralarını iyi etme.
Yani yok yok.
Evet.
Şifa kaynağı tam.
Bu da, bu da, bunu da bir kimse bilmiyor. Bu Kıbrıs'ta bunu dağlardan topluyor benim kızım. Bu kantaron çiçeği.
Evet.
Yani dağ, dağlardan topluyor bu kantaron çiçeği. Tabii bu kurumuş, kurumuş şekli. Onu buranın Kıbrıs zeytinyağı yağıyla birleştiriyor. O fermente oluyor. Ondan sonra bal mumu ve balla birleştiriyor. Bunu öyle bu şekilde, evet, evet.
Krem haline geliyor. Çok güzel. Elinize sağlık.
Krem oluyor. Evet.
Başka ürünler de var. Selesepet ürünleri de satıyorsunuz. Minik hediyelik eşyalar da var.
Bunlar da Kıbrıs'ın, bunların ismi de Sesta.
Sesta, evet.
Sestalar böyle işte. Bunlar ekmeklik, meyvelik, sabunluk.
İlgi görüyor mu gelen misafirlerden?
Bu buranın zaten el sanatı. Bu Kıbrıs'ın geleneksel el sanatı.
Zaten Kıbrıs'ın simgesi. Tabii ki.
Kıbrıs'ın yani üç beş tane sembolü varsa biri de bu ses sestadır.
Kesinlikle çok önemli sestalar.
Evet. Evet, evet. Bu harp Kıbrıs'ın har, keçi boynuzu, har, harnup. Bu da harnup pekmezi. Bu en iyi, adanın en iyi markalarından biri bu. Kazafana.
Yalnız ben şuna bayıldım. Ne kadar güzel süslemişsiniz.
Evet. O da şey, e, buranın el yapımı nar ekşisi.
Nar ekşisi.
O da buranın Kıbrıs'ın.
Çok güzel. Evet, harika bir dükkan.
Bu lifler Kıbrıs'ın, burada çıkıyor. Bu liflerden banyo yapılıyor. Su deyince bunlar yumuşuyor. Şimdi bunlar bulaşıkla yıkanıyor bunlarla.
Evet. Ben de zaman zaman kullanıyorum.
Bu mikrop barındırmıyor.
Çok güzel.
Evet.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Güle güle.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi de Bellapais'in dar sokaklarında biraz kaybolalım dedik. Ama gerçekten dar sokaklar, neden mi böyle söylüyorum? Çünkü bu sokağın adı Dar Sokak. Bir kişi ancak yürüyebilir bu sokakta. İşte Bellapais böyle güzelliklere ev sahipliği yapıyor. Bellapais sokakları özellikle huzur dolu, dingin ve sessizliğiyle çok meşhur sevgili izleyiciler. Ee, burası sonbahar ve ilkbaharda aslında daha ideal gezmek için. Yazın çok sıcak olduğu dönemlerde zorlanabilirsiniz ama sonbahar özellikle gezmek için çok ideal diyebiliriz. Bellapais köyü meyve ağaçlarıyla da çok meşhur. Özellikle de limon ve nar ağaçları bölgenin en önemli simgelerinden biri. Evet sevgili izleyiciler, şimdi de ünlü İngiliz yazar Lawrence Durrell'in Bellapais'teki evinin önündeyiz. Ünlü yazar bin dokuz yüz ellilerde bu evde yaşamış ve o dönemde Acı Limonlar adlı bir kitap yazmış. Ee, bu evden aldığı esintilerle o kitabı yazmış. Bu evden ilham almış o kitabı yazarken ve bu yüzden edebiyat severler için çok uğrak bir nokta ve önemli bir yere sahip. Bellapais köyünün taş duvarlı tarihi evlerinin o muhteşem pencereleri. Böyle pencerelerin önünde çok güzel bitkiler yer alıyor ve bakmaya doyamıyorsunuz. Her bir köşe fotoğraf çekilmek için mükemmel bir nokta. Evet sevgili izleyiciler, Kadim Sokaklar'ın bu bölümünde hem tarihi dokusu hem de doğasıyla insanı büyüleyen Bellapais Manastırı'nı ve çevresindeki tarihi dar sokakları sizler için adımladık. Bakalım bir sonraki bölümde nerede ve hangi güzel görüntülerle karşınızda olacağız? Bizi takip etmeyi, izlemeyi ihmal etmiyorsunuz efendim. Hoşça kalın.